Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar Sümeyye Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle bizi ve davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
E, röportaja sizin, sizi tanımakla başlayalım. Sizi tanırken de tabii ki bu alana nasıl girdik, e, böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu ve gelişti, o girişimcilik hikayenizden de bahsedelim.
Evet. Evet, aslında yeniyim. altı ay önce böyle bir yer açmayı tercih ettim. İnsanlara yardımcı olabilmek ilk önceki hedefim.
Hı hı.
İlk önce kendime yardımcı oldum. Kendi farkındalığımı buldum. Sonrasında insanlara yardımcı olmak istedim.
Kendinizden mi yola çıktınız?
Kendimden yola çıktım, evet.
Hı hı.
Yaşam koçluğu danışmanlığı yapıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda
Yaşam koçluğu danışmanlığı ne demek?
İnsanların hedefine her anlamda ulaşmasını sağlamak. Bu yolda onlara yoldaş olmak diyebiliriz. Güzel önerilerde bulunup her türlü kişisel gelişim, her türlü olaylar olabiliyor.
Neler giriyor bunun için içine? Hı hı. Mesleki başarı belki de aileyle ilgili.
Aynen, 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 aynen öyle.
Ee, hı hı. Peki bu konuda nasıl ilerliyorsunuz? Yaşam koçluğu konusundan o hedeflere ulaşma.
Onlara doğru önerilerde bulunarak ilerliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bunun yanında biyoenerji uzmanlığı da yapıyorum.
Hı hı.
Seanslarım da oluyor.
Hı hı.
Bu konuda insanların yaşam kalitesini de artırmış oluyoruz aynı zamanda.
Bunun bir yaşı var mıdır?
Yaşı yok.
Hı hı. Bir sınırı yok yani, dip sınırı.
Yaşı yok. Aynen. Aslında insan değişmek istediği zaman beni buluyor, bana geliyor.
Buluyor değil mi?
Evet. Kendisi değişmek istediği zaman bir şeyler değişiyor aslında.
Hı hı, hı. O zamanlama önemli midir kişiler için?
Evet, önemlidir. Kendileri o sıkıcı alandan ya da kendilerini o buhranlı alandan çıkartmak istediklerinde, bir çözüm bulmak istediklerinde bana geliyorlar. Ben de yardımcı oluyorum.
Hı hı. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Davetimizi kabul edip misafirperverliğiniz için de tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.